Bir Excel çalışma sayfasında bulunan verileri filtrelemek istediğinizi düşünelim. Bunu yapmanın elbette pek çok yolu var ama özellikle bir tanesinin üzerinde çok daha fazla duracağım. Ama ondan önce klasik filtreleme nasıl yapılır bunu bir görelim. Elbette şu an elimizde bulunan veri aralığı çok müsait değil ama ben çok zaman kaybetmemek için direkt olarak burada örneği yapacağım. Bakın sadece başlıkları seçerek ardından giriş sekmesi altında bulunan düzenleme bölümündeki sırala ve filtre uygula kısmına geleceğim. Buradan filtre diyeceğim ve buradan ne yapıyor arkadaşlar? Alacak borç, kar zarar gibi buradan filtreleme işlemi yapmanızı sağlıyor. Burada tabii farklı verilere göre de yine filtrelemeleri ve sıralamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Sizin aradığınız farklı bir yöntemse bu durumda gelin veri aralığında herhangi bir yere tıklayın, ardından kontrol yıldız yaparak bu aralıktaki bütün verileri seçin. Daha sonrasında buradan ekle tablo diyerek yapabilirsiniz ya da burada hızlı çözümleme paneline gidersiniz. Tabloları seçip ardından burada ilk baştaki tabloyu seçerek bunu bir tablo alanına dönüştürebilirsiniz. Bunu yapmanızın ardından ekle sekmesine gelmeniz lazım. Buradan filtreler ve dilimleyici. Dilimleyiciyi seçtikten sonra dilimleyici ekle paneli karşınıza çıkacak. Alacak, borç ya da isterseniz hepsini de seçebilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçerek tamam derseniz artık filtrenizi daha farklı bir yöntemle, daha farklı bir bakış açısıyla ne yapabilirsiniz? Buraya getirebilirsiniz. Elbette dilimleyiciyi kendi zevkinize göre yeniden tasarlayabiliyorsunuz. Bunun için gelip dilimleyici sekmesine tıklayacaksınız. Ardından stilleri burada görebiliyorsunuz zaten. Yine dilimleyici ayarlarına gelip buradan adını değiştirebilirsiniz. Başlık var, burada görüyorsunuz bir başlığımız var. Bu başlığın olup olmamasına karar verebilirsiniz. Veya sıralanacak mı, sıralanacaksa nasıl sıralanacak? Özel listeleri kullanacak mı? Verisi olmayan hücrelerde belirtilecek mi, verisiz öğeler sonda mı gösterilecek, başta mı gösterilecek gibi detayları burada belirleyebiliyorsunuz. Biz bunu böyle bırakalım olduğu gibi. Ardından gelip tekrar dilimleyici diyelim. Burada tek bir sütunumuz var görüyorsunuz. Biz bunu birden fazla sütuna şöyle bölelim. Toplamda evet, bu yeterli olacaktır. Şöyle biraz açıyorum ben şimdi bunu. Evet, şöyle açalım. Bunu biraz kapatalım. Hafif küçülte küçülte şöyle istediğimiz boyuta getirene kadar bununla uğraşabiliyoruz. İstediğimiz boyuta geldikten sonra şöyle getirip buraya bırakabilirsiniz. Veya istediğiniz herhangi bir bölgede bunu kullanabilirsiniz. Aşağıya, yana, sağa, sola. İstediğiniz herhangi bir yere bırakabilirsiniz. Bunun güzelliği ne? Bunun güzelliği şu. Tam tahmin ettiğiniz gibi bakın. Gelip böyle seçerek verileri ne yapabilirsiniz? Göstertebilirsiniz. İsterseniz birden fazla seçmek istiyorsanız da buradaki çoklu seçime tıklarsınız ve istediğiniz verileri bu şekilde çekip ya da çıkartabilirsiniz. Buradaki filtreyi kaldırmak istiyorsanız da filtre temizleye bir kere tıklarsınız. Buradaki filtrelerin kalkmış olduğunu görürsünüz. Eğer Excel'i İngilizce kullanıyorsanız da dilimleyicinin İngilizce Excel'de slicer olarak kullanıldığını tekrar hatırlatalım ve sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.